Sektörün en iyi isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz efendim. Bugün sizlere Saygın Tasarım firmasından sesleniyoruz. Şirketimizin genel müdürü Murat Bey'den dinleyeceğiz önemli projeleri ama öncelikle kendisini sizler de tanıyın isteriz. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Ben 1972 yılında Giresun Espiye Ericek Köyü'nde doğma, ilkokul mezunu, inşaat sektöründe uğraşan bir vatandaşım yani.
Şimdi Saygın Tasarım'ın hikayesini dinlemek isterim sizlerden. Ne zaman, nasıl kuruldu ve bugünlere nasıl geldi?
Saygın Tasarım 1980 yılından itibaren inşaatçılık olarak çalışan, 2004 yılına kadar kalfalık yapıp 2004 yılında devletin almış olduğu kararlarla şirketleşme olarak Saygın Tasarım adına bürünen bir firma.
Murat Bey, firmanızın vermiş olduğu hizmetleri ve ne tür çalışmalarda bulunduğunu da merak ederiz açıkçası. Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi sıfırdan konut üretme, iş merkezleri, yapsat artı kat karşılığı iş yapmak. Bunun haricinde Türkiye'de marka olmuş büyük firmaların kabadan taşeronluğunu alıp anahtar teslimi yapıp teslim etmek gibi faaliyetlerimiz mevcuttur.
Şimdi bizler röportajdan önceki sohbetimizde önemli projelere imza attığınızı konuştuk ama izleyenlerimiz de öğrensin isterim. Bugüne kadar ne tür projelere imza attı Saygın Tasarım firması?
Saygın Tasarım firması Bursa genelinde yaklaşık 13 tane öğrenci yurdu, bir tane kültür merkezi, Barış Manço Kültür Merkezi, yaklaşık 7-8 tane otel dekorasyonu, Uludağ'daki prestijli oteller olmak üzere. Artı Bodrum'da bir otel projemiz yine devam etti, yapıldı. İstanbul genelinde de yaklaşık 20 yıldan beri Ağaoğlu'nun bütün büyük projelerini, ince işlerini, taşeronluğunu yaparak bugüne kadar geldik. Bugün de Serhas Grubun İstanbul Dolapdere'de 130 yatak kapasiteli bir otelini sıfırdan yaptık.
Hemen devamında Estacons, yani yurt dışı ismiyle Türkiye'de Esta İnşaat olarak bilinen Esta İnşaat'ın 250 dairelik bir konut projesini final aşamasındayız şu an.
Şimdi bu kadar başarılı projelere imza atmak, bu kadar bilindik markalarla çalışmak için güçlü bir ekip de gerekli biliyorsunuz ki. Sizler kaç kişilik bir ekiple hizmet sağlıyorsunuz ve ekibinizi seçerken nelere dikkat edersiniz?
Genel olarak 50 ile 150 kişi arasında ekip sayımız inşaat sektörü olduğu için ve sezon durumuna göre değiştiğinden bu süreçte pandemi sürecinde %50 kapasite çalıştığımız için şu an 50 ile 70 arasında çalışanımız var. Ama bu pandemi süreci öncesi 150 kişinin üzerinde sayımız vardı. Genel olarak ekip şeyini seçerken yani işini iyi yapan, bizim için insan olması ve insanlara ekmek verebilmek, vesile olabilmek daha doğrusu ekmek vermeye. Çünkü rızkı veren Allah'tır. Biz ancak aracılık ediyoruz. Hedefimiz bu. Ama ileriye dönük de yine bunu geliştirerek devam etmeyi planlıyoruz.
Şimdi markanız bugüne kadar birçok sebepten dolayı tercih edilmiş olabilir elbet. Size sormak istiyorum, yatırımcıları tarafından bugüne kadar sizce neden tercih edilmiş olabilir?
Birinci neden dürüstlük. İkincisi yaptığı işin kalitesinden taviz vermemek. Yani bunun için de reklama gerek kalmıyor. Bunu bu şekilde yaparsan zaten yaptığın iş, kendi reklamını kendisi yapmış oluyor. Devamında o sana sürekli iş getiriyor yani.
Yani başarıyı da beraberinde getiriyor.
Mutlaka yani birinci neden hangi işi yaparsan yap, sadece bizim sektörümüzde değil, tüm sektörde dürüstlükten ödün vermemek.